Adam bu ikisinin gözü önünde çekip vurdu beni kurban olduğum. Şimdi Cezayir kalkmış, o şerefsizle iş yapacağız diyor. Olacak iş mi bu? Konuş bir şey söyle Allah'ını seversen.
Asım Kaptan haklı Cezayir. Bizim bu şerefsiz Tatavlalı ile ne işimiz olur ki? Nereden çıktı bu?
İnsanı sözünden, hayvanı yularından tutarsın kurban. Yularından tutalım ki beklemediğimiz bir şey yapmasın da.
Reis beni yanlış anlama ama biz bu adama nasıl güveneceğiz? Biz normal şeyler yaşamadık bu adamla. Aynı masaya oturacağız. İş yapacağız. Nasıl olacak?
Azamet haklı reis.
Bu bacağın hesabını sormayacak mıyım yani? Adam gelip masamıza oturacak. Ben de hiçbir şey olmamış gibi elini sıkıp yüzüne güleceğim, öyle mi?
Kaptan olay çıkacak diyorsan masaya sensiz oturalım.
Bana bunu reva görüyorsun he. Öyle olsun. Adam ayağımıza sıksın. Biz de boynumuzu büküp masamıza oturtalım.
Boyun eğ demiyorum. Desem de hiçbirinizin boynu eğilmez. Bunu biliyorum. Ama artık beni sorgulama kaptan. Neyi niye söylüyorum? Hesaplama, sorgulama. Sorma da. Hepinize söylüyorum. Bir şey istiyorsam, bir şey söylüyorsam sorgulamayın. Yapın. Bu Tatavlalı şerefsizi gelecek, soframıza oturacak, konu kapanacak. Bitti. Bu hikayenin kaybedeni sensin Tansu. Tetiği kim çekerse çeksin, sen kaybedeceksin.
Ben kaybetmem.
Adınıza çiçek geldi efendim.
Sen de aldın.
Gazino mu burası? Az solist miyim ben? Bize kim çiçek gönderir ki? Sorgulamıyor musunuz hiç?
Çok haklısınız efendim. Hemen geri gönderiyorum.
Kalsın. Sana kalsın dedim.
Çok özür dilerim efendim. Duymadım. Affedersiniz.
Senin adın ne cancağızım?
Salih efendim.
Salih. Sen hiçbirine kafa attın mı?
Evet efendim.
Burnunu kırdın mı Salih?
Evet efendim.
Güzel. Şimdi çık dışarı. Git çiçeği al. Dönüşte kapıyı değil, duvarı çal. Salih, kafanla. Hani birine böyle oturaklı bir kafa atar gibi. Odayı titretmezsen Salih, beynine oksijen gitsin diye kafanda yeni bir delik açarım. Salih. Belli ki burnun yeterli gelmiyor. Şimdi çık dışarı. Kim o?
Benim efendim Salih.
<laughs> Gel Salih, gel. Güzel. Mizah iyidir. İyidir.
Paket teslim edildi reis.
Demir, hayırdır ne bu şimdi?
Arabadan çıktı reis. Tatavlalı'yı yerleştirmiş olacak. Yeriniz de böyle buldu. Besbelli.
Bunu ne ara yerleştirdi ki arabaya?
Daha da önemlisi kim yerleştirdi?
Yerleştirsin baba. Her yer kamera dolu. Buluruz.
Azamet sen çiftlikteki çocuklarla konuş. Bütün kamera kayıtlarına tek tek bakalım, inceleyelim. Ekabir sen de buradaki çocuklara söyle, Sera'nın kayıtlarına da bakalım. Kimmiş o içimizdeki şerefsiz köstebek, bulalım onu.
Oturun.
Ne malum köstebek oldu. Adam her an yanımızda. Yarın öbür gün masamıza da oturacak. Yok yere kimsenin günahını almayın.
Asım Kaptan. Vardır Cezayir'in bir bildiği. Dökme yüzünü.
Cezayir'in hesabı ayrı, benim hesabım ayrı kurban. Aynı keseden ödenecek diye bir kural yok. Dert etmiyorum. Sen de etme.
Kaptan, sakın ha. Bak ben seni biliyorum, sakın.
Dert etme dedim. Hesap kapandı.
Hayırdır, sıkıntılı bir durum yok inşallah. Konuşsana kızım, ne oldu?
Bence izlesen daha iyi olur abi.
Merhaba Firuze Hanım. Bana bak. Benimle oynama.
Bir sonraki hamlesi ne olur bilmiyorum. O yüzden hemen sana izletmek istedim abi.
Firuze'ye bir şey yapmayacak.
Özür dilerim ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum abi.
Sadece onu konuşturmak istiyor. İtiraf etsin istiyor.
Ne konuda konuşturmak? Neyin peşinde bu adam?
Gerçeği. Ama gerçeği yanlış yerde arıyor.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.